Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız valla Buhara'da kendimizi çok iyi hissediyoruz. Biraz da buhar olmuş <laughs> hissediyoruz. Çünkü hava bir hayli sıcak dostlar. Bugün de Buhara'da gezilecek yerler videomuz devam edecek. En güzel yerleri seçtik. Hazırsanız eğer gelin yolumuza koyulalım ve dünyadan bildiriyoruz başlasın.
İlk durağımız olarak İslam'ın mukaddes yerlerinden biri olan Bahaddin Nakşibend'in türbesine geldik. Eğer olur da buraya gelirseniz arkadaşlar, türbeyi Bahaddin Nakşibend Museum, yani Bahaddin Nakşibend Müzesi olarak aratmanız gerekiyor. Türbe olarak çıkmıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve navigasyonda da birçok yer yanlış çıkıyor. Biraz da sormanız gerekebilir. Şimdi içerideki gözlemlerimizi paylaşalım. Bu arada Nakşibend ve Nakşibendi tarikatı hakkında çok fazla bir şey konuşmayacağım. Eğer bu videoyu izleyen insanlar Müslümansa herhalde Nakşibend'in ne olduğunu anlar diye tahmin <laughs> ediyorum arkadaşlar. O yüzden buralara hiç girmeyeceğiz. Direkt gözlemlerimizi paylaşalım. İçeri girdiğinizde Bahaddin Nakşibend'in sözlerinin olduğu bir yol var arkadaşlar. Burada tek tek sözlerini çerçeveletip duvarlara asmışlar. Akabinde ise avlulu bir yere giriyorsunuz. Burada yine Nakşibend Hazretlerinin bulunduğu mezar var.
Lakin tadilatta da biraz daha güzelleştiriyorlar burayı. Ondan dolayı tadilatta olduğu için biz izin istedik, yukarısına çıktık. Mezarını, videosunu aldık arkadaşlar. Tabii bunun için normalde izin vermiyorlardı ama Türkiye'den geliyoruz deyince sağ olsunlar kırmadılar bizi. Bahattin Nakşibend'in yüzü suyu hürmetine dua etmeye geliyorlar. Buradan da çok fazla görüntü almamaya gayret ettik ama biraz da görün de istedik. İster istemez buraya kadar gelmişiz çünkü. Akabinde ise düz bir yol var arkadaşlar ve büyük bir kapıyla karşılaşıyorsunuz. Burada bir Osmanlı kültüründe de olan bir kültür var. İki tane kapı zili var arkadaşlar. Şu an görüntülerde gördüğünüz kapıda Zeliha'nın tıkladığı ilk kapı kadının geldiğine dair bir işaret. İkinci kapı tokmağı ise erkeğin geldiğine dair bir işaret. Aynısı Osmanlı Devleti'nde de mevcuttu arkadaşlar. Bizim kıdemli dünyadan bildiriyoruz izleyicileri bunları biliyorlar. Çünkü biz bunların hepsini anlattık.
<laughs> Evet.
Akabinde ise camilere girdik arkadaşlar. Kadınların olduğu mescide çok fazla çekmedik. Çünkü rahatsız olmasınlar diye biraz irkildi kadınlar. Zeliha girdi oraya. Ben de erkeklerin olduğu mescide girdim. Tavan detayları müthiş. Bu arada aynı şey avlu için de geçerli. Avlunun da camilerin de tavan detayları muazzam arkadaşlar. İşlemelere bayıldık. Sadece enteresan bir detay vardı. Bir caminin içinde televizyon vardı arkadaşlar. Ben niçin televizyon var diye sordum. Tabii ki buradan yani dizi film izleyeceklerinden değil. Burada önemli bir dini lider konuşma yaptığı zaman oradan televizyonla hem izleme hem de ses olarak canlı yayın yapılıyormuş. Gelenek ve adet bu şekildeymiş. Bize böyle söylendi. Eğer yanlış bilgiyse de bilemiyoruz artık. Bizim için güzel bir deneyim oldu. İçeri giriş ücretsiz arkadaşlar. Ayrıca küçük bir havuz da vardı. Yani havuz biraz pisti açıkçası. Mekke'den gelenlerin zemzem suyu taşıdığı bir çeşme vardı arkadaşlar. Lakin bu pek doğru bilgi olmayabilir. Çünkü Zeliha biraz içti oradan. Su çok klorluydu. Belki doğru bilgi olmayabilir. Yani günahını da almayalım kimsenin.
Aslında şöyle, çeşme suyu gibi bir tadı var. Yalnız içerisine zemzem karıştırılmış olabilir. O şekilde olabilir.
Belki böyle anlattılar, biz yanlış anlamış olabiliriz. Yani kimsenin de günahına girmeyelim şimdi buradan.
Olabilir. Yedi Pir de buraya çok yakın bir yerde dostlar. Oraya doğru yol alalım.
Haydi gidelim Yedi Pir Türbesi'ne.
Dostlar, Yedi Pir Türbesi'nin olduğu yere gittik. Hemen önünde bir tane mescit bulunuyor ve güzel de bir minaresi var. Bir tane hocamız hemen mescidin önünde bulunuyor. İnsanlar geliyor, yanına oturuyor. Hocamız Kur'an'dan ayetler okuyor. Sonrasında insanlar oraya, hocaya para veriyorlar, gidiyorlar ve bu şekilde devam ediyor. Birileri geliyor, oturuyor, kalkıyor, diğerleri geliyor, oturuyor. Bu şekilde dualarını ediyorlar. Türbe de hemen mescidin yan tarafında. Yedi Pir'in sadece iki mezarı buradaymış dostlar. Diğerleri farklı farklı illerdeymiş. O yüzden biz buraya gelmişken onların mezarını ziyaret ettik.
Aslında türbeye giriyoruz diye biraz üzerimize uzun kollu aldık, başımızı falan kapattık. Yalnız içeriye girdiğimizde buranın yerli halkı da olmak üzere herkes rahat bir şekilde takılıyordu. O yüzden çok sıcak olduğu için biz de çıkardık başörtülerini. Giriş ücretsiz dostlar. Bizim için güzel bir deneyim oldu. Bulunduğumuz yerde kocaman meyve bahçeleri var. Üzümü, şeftalisi, kayısı gerçekten güzel. Tadına baka baka gezimizi yapıyoruz. Hadi başka yere gidelim. Dostlar, bir tane ablamız bunlardan satıyor. Her yerde görüyorduk. Deneme şansımız olmadı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bunun adı ne?
Kurt.
Kurt. Kurt. Dostlar, bunun ismi kurtmuş. Bakalım içinde kurt yoktur inşallah. <laughs> Bu çökelek. Bildiğiniz çökelekten top yapmışlar dostlar.
Biraz ekşili peynirli diyor.
Değişik vallahi dostlar. Bizim bildiğimiz peyniri yuvarlamışlar böyle. Ben çerez gibi bir şey zannettim ama değilmiş. Böyle çerez niyetine yiyorlar. Bu arada Özbekistan'da peynir yok dostlar. Hiçbir yerde peynirle karşılaşmıyoruz. Kahvaltılarda falan hiçbir şekilde peynir tüketme durumu yok. Neyse biz bunları alalım hayatım. Kahvaltıda karpuz veriyorlar. Yanında iyi gider bu. <laughs> Çerez sandık peynir çıktı. <laughs> Dostlar, burada genellikle İslami eşyaların satıldığı mağazalar var. Yani küçük küçük dükkanlar var desek daha doğru olur. Buradan babama iki tane takke aldım. Şöyle bir tane mavi, bir tane de yeşil. Beğeneceğini umuyorum. Özbekistan'da dostlar rahmet teşekkür ederim anlamına geliyor. Yani ilk rahmeti duyduğumuzda rahmet rahmet teşekkürler teşekkürler diye diye aklımıza birden şey geldi. Ya düşünsenize, birisi öldü ve Türkiye'den birisi geldi buraya, dedi ki Allah rahmet eylesin. <laughs> Ölülerine böyle Allah rahmet eylesin demek geldi. Vallahi komiğimize gitti birden. <laughs> Neyse, bu kadar espri yeter bize. <laughs> Yolumuza devam edelim.
Buhara'nın belki de en güzel camilerin başına gelen Bolo Havuz'dayız. Hakikaten görüntüler bile zarafetini herhalde anlatmaya yetiyordur. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Böyle kala kaldık. Zeliha ile beraber bir 15-20 dakikadır caminin detaylarını inceliyoruz. Muazzam hakikaten. İçeri girişe şu an izin vermiyorlar. Sadece dışarıdan görebiliyoruz. Lakin gerek tavan detayları gerekse caminin kolonları gibi ağaçtan yapılmış ağaçların detayları inanılmaz arkadaşlar. Hemen giriş kapısında Arapça çinilerle süslenmiş yapılar var. Onları da incelemek enteresan hakikaten. Çok farklı ve şahsına münhasır bir cami desek herhalde yanılmış olmayız. Gerek Türkiye turunda gerekse de yola çıktığımız 6. ülke olan dünya turunda böyle bir mimaride cami görmemiştik. Bizim için müthiş bir deneyim oldu. Hemen önünde de bir havuz var. Herhalde ismini buradan mı alıyor bilmiyorum. Bolo havuz niçin demişler buraya, anlamadım. Arkamda ise şu şekilde bir minaresi var arkadaşlar. Bu herhalde Buhara'ya özgü bir minare. Çünkü nereye gitsek camilerin ya da minarelerin yapıları bu şekilde oluyor. Bu mimaride oluyor arkadaşlar. O yüzden bizim için güzel bir deneyim oldu. Yani eğer Buhara'ya yolunuz düşerse Buraya uğramayı kesinlikle unutmayın. Müthiş bir yer. Biz tadını çıkaralım şimdi.
Bir sonraki durağımız olan Ark Kalesi'ne geldik dostlar. Kişi başı giriş ücreti 40.000 som. Girer girmez hemen sizi bir cuma mescidi karşılıyor. Az önce girmiş olduğumuz cami gibi çok güzel bir girişi var. Biz zaten Buhara'da en çok ahşapla işlenilmiş kolonları sevdik dostlar. Gerçekten ayrı bir estetik katıyor. Caminin içerisine de girdik. 7. yüzyıldan kalma Kur'an sayfası vardı ortasında. O da bizim için güzel bir deneyim oldu. Bir sonraki bölümü olan merasimhaneye geldik. Yine ahşap şekilde yapılmış yerleri çok güzeldi. Fakat duvarları bizce kötü restore edilmiş dostlar. Resmen beyaz kireci duvarlara sürmüşler. Oradan çıktık, hemen karşısında da athane vardı. Birçok atı oraya bağlıyorlarmış zamanında. Biraz daha ilerlediğimizde ise müzeyle karşılaştık dostlar. Müzenin içerisinde de tamamen Özbekistan'a ait eski eşyalar, eski dekorlar, kıyafetler, fotoğraflarla donatılmıştı. Eski liderlerin ve eski sultanların giymiş olduğu kıyafetler de sergilenmişti ve birçok da fotoğraf vardı. Vazolar ve kocaman da bir semaver gördük dostlar. Sanırım gördüğümüz en büyük semaver olarak kayda geçecek. Bizim için güzel bir deneyim oldu. Bir sonraki rotamıza yol alalım. Dostlar, Buhara'da acayip bir dükkana geldik. Burası İstanbul simit ve baklavaların olduğu bir dükkan ve bunun kurucusu da yanımdaki güzel hanımefendi. Adın ne kuzum?
Maftunaydım.
Maftuna.
Evet.
Çok memnun olduk. Kanalımıza hoş geldin kuzum.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana soracağım. Bunları nereden öğrendin ve nasıl buraya getirdin?
Bunları 2017 yılda Türkiye'ye gittim. İlk kere gittim. Oraya çalışmaya gitmiştim. Sonra böyle oraya buraya gezdiğimde bir Saray Muhallebicileri diyen yere gittim. Orada oturdum, çay içtim. Sonra iş var mı diye sordum. İşte dediler temizlikçi, o bu vardı. Tamam dedim, girdim. Sonra biraz yardım vermeye çalıştım. Ustaları yanına geçtim, dediler o sen biliyor musun, anlıyor musun, uydu buydu. İşte yanlarına çektiler beni. Yardım ediyordum, çalışıyordum, onu bunu. Son o zamandan zaten içime koymuştum ki böyle bir şey yok. Bizde yoktu gerçekten. Simit şeyler yoktu. Ben dedim kaç dedim Allah böyle yardım ederse gelsem Buhara'da öyle bir şey yaparsan dedim. İşte 1,5 sene çalıştım. Kocamla tanıştım. Kocam tanıştım. O da simit ustasıydı. Onunla şey yaptık. Sonra dedi ki kal Türkiye'de dedim. Ben kalamam dedim. Ben Buhara'ya gideceğim dedim. Türkiye'yi sevdim ama kalamam dedim. Ne istersen dedi gideriz dedi Buhara'ya. Ama ne iş yapacağız dedi. Dedim böyle bir şey yok bizde dedim.
Değil mi?
Gel bunu yapalım dedim. Tamam dedi. Geldik ikimiz beraber Buhara'ya. Şey yaptık, onu bunu oraya buraya gittik, yer baktık, şey yaptık. Sonra burayı seçtik.
Oturduk, Bismillah diye başladık ikimiz.
<laughs> Çok güzel.
Başta simidimiz, ekmeklerimiz vardı öyle şey. Sonra herkes geldi, Türk baklavası yok mu? Türk baklavası yok mu? O mu bu mu?
<laughs>
Sonra dedik ki Türk baklavası yapalım. Tamam dedik, Türk baklava. Usta çağırdık bir tane kendimize.
Çok güzel.
Çalışmaya başladık, güzel işlerimiz gitmeye başladı. Böyle yavaş yavaş 2-3 tane şube açmaya başladık. Ama tak etti, karantina girdik. Öyle oldu, evet, karantina girdi.
Ya tüh be.
Bir de ben hamile kaldım, şey oldum. Sonra kocam dedi evde otur dedi. Tamam dedim, evde oturacağım, ben kendim bakarım dedi. İşte çok kötü şeyler oldu sonra, böyle bilmem bir kadını buldu mu, bir şey mi buldu mu. İşte benden böyle soğumaya başladı.
<laughs> He.
Ben evde kaldım, dükkan battı.
Hı hı.
Dükkan battı, şey yaptı, sonra çıktı gitti. Her şey beni başıma bıraktı. Dükkan battı, işte şeyler, her şey, ustalar maaş verilmedi, şeyler olmadı.
Aa.
Şey oldu, sonra çıktım kendim.
Sonra tek başına ayağa kalktın.
Evet, tek başıma <laughs> başladım.
Tebrik ederim kuzum sana. Helal olsun.
Çalıştım. Ondan aradım, işte saray muhalefçilerdeki ustalar vardı tanıdıklarım. Abi ben bunu nasıl yapayım? Abi bunu şey yapayım. İşte onu söyletti, bunu söylet.
Tariflerini öğrendin.
Evet. Sonra bir iki iyi müşterilerim gelmeye başladı Türkiye'den. Dediler ki işlerin güzel dediler ama tek başına yetiştiremezsen usta çağır dediler.
Hı hı.
Tamam dedim. Böyle ondan bundan araştırdım. Bir usta çağırdım. İyi çalışmaya başladı. İşte onun yanına geçtim, öğrenmeye başladım.
Aa, çok güzel kuzum. Simidi de sen yapıyorsun kuzum, baklavayı da sen yapıyorsun değil mi?
Baklavaydı. Evet.
Az önce simidin tadına baktık dostlar. Acayip güzeldi.
Teşekkür ederim.
Baklavanın da az sonra tadına bakacağız. Vallahi helal olsun kuzum. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Yani Türkiye'de çalışıp sonra burada kendi şehrine bunları getirip satıyorsun. Peki Özbekler seviyor mu baklava, simit?
Seviyorlar, seviyorlar. Sabahları geliyorlar, ön tane ön tane götürüyorlar.
Aa, <laughs> çok güzel.
Marketlere veriyorum, dükkanlara veriyorum işte.
Ah çok güzel kuzum benim.
Arabalar yaptık, nasip etse simit arabalarını yerleştiririz. İşte Türkiye'nin bazı şeylerini getirmek istiyorum buraya.
Çok güzel. Peki Türkiye'ye son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim Türkiye bana böyle bir imkan verdiği için gerçekten.
Ay canım benim. Biz de sana teşekkür ederiz. Burada bize simitle baklavayla karşılaştırdığın için.
Afiyet olsun. Her gün beklerim sizleri.
<laughs> Gezimiz son hızıyla devam ediyorken Samani Türbesi'ne geldik. Samani Türbesi Orta Asya'nın ve Buhara'nın en eski türbesi. İsmail Samani tarafından inşa ettirilmiş. Sonralarında İsmail Samani ve torunu Nasri İbni Ahmet de türbeye gömülmüş dostlar. Vallahi inşa ettirenlerin emeklerine sağlık. Bu kadar güzel olacağını açıkçası beklemiyorduk ama yanına yaklaştığımızda bu öyle güzel özenle yapılmış bir mimari ki inanılmaz. İşlemelerine, yapılış şekline bayıldık dostlar. İçeri giriş 10.000 som istediler. O yüzden biz içeriye girmeyi tercih etmedik. Keza aynı şekilde dışarıdan da bir hayli güzel. Kapıda bir tane abimiz vardı bu arada. O dedi ki Eskiden dedi Zerdüştlük inancında burası ateşgah olarak kullanılıyormuş diye söyledi. Ne kadar doğru bilmiyoruz açıkçası. Bize söylenen bu şekilde. Bu arada bu mimarinin rengi değişiyormuş dostlar. Tamamen günün ışığına göre açılıp kapanan bir renge sahipmiş. Biz bu arada Buhara'nın akşamı nasıl olur diye çok merak ediyoruz. Gece hayatı nasıldır, ışıklandırma nasıldır? Karanlık bir olsun dostlar. Buhara'nın akşamında buluşalım.
Dostlar biliyorsunuz biz gittiğimiz şehirlerde akşam veya gece hayatını deneyimlemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Dedik ki Buhara'nın da bir akşam hayatına bakalım ne var ne yok diye. Malumunuz burada gece hayatı çok fazla yok, hatta hiç yok desek yeri var. Muhafazakar bir yer çünkü. Mesela şu an görüntülerini izlediğiniz insanların dans ettiği ortamda adamın biri uçkurum diye şarkı bağırıyordu böyle resmen uçkurum uçkurum diye. Biz yarıldık gülmekten abi ve enteresan bir dans oldu. Şarkı sözleri tabii ki o anlama gelmiyordur ama biz bu şekilde yorduk. Bayağı bir güldük Zeliha'yla. Bakalım biraz daha şimdi sağa sola gidelim arkadaşlar. Ne var ne yok mümkün oldu. Здравствуйте. Normalde. Biraz daha bakalım sağa sola. Buhara'da akşam hayatı nasıl oluyormuş hep beraber deneyimleyelim.
Evet dostlar, Registan Meydanı'na gelelim dedik. Semerkant'taki gibi acaba burada da bir ışıklandırma söz konusu mu diye. Fakat medreselerin ışıkları yanmıyor dostlar. Sadece kulenin ışığı yanıyor. Yalnız kulenin ihtişamı ışıklarla beraber o kadar güzel ortaya çıkmış ki inanılmaz bir atmosfer var. Bu arada dostlar çok fazla bulabileceğiniz gece hayatı söz konusu değil. Genel olarak böyle restoranlar, yemek yeme alanları gibi yerlerden oluşuyor. İşte kafe, restoran tarzında. Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz dostlar. Seyahatlerimizin devamı için bize katıl butonundan destek olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Haftaya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.